Evet, 17 Ağustos 1999 İstanbul'da Haznedar'da yakalandım kuzenimle. Gece vakti böyle bir sarsıntıyla uyandık. Fena bir sarsıntı. O gün de çok aşırı sıcak ve nemli bir gündü. Geç eve gelmiştik. Tam uyumuştuk. Sonra kalktık. Kapının eşiğine geçtik. Kapıyı tuttuk böyle ikimiz. Kapı ama böyle gidip geliyor. Bu kapı ya böyle gidip geliyor. Buraya gidiyor, buraya yuvarlak şeklinde. Yukarı aşağı. Biz tutuyoruz ama. Dua etmemiz gerekiyor. Kuzenim de hemen yanımda, ikimiz eşikte. O dua etti. Ben duayı unuttum. Neyse, benim için de dua etti. Sonra yıkıldık.